Merhaba arkadaşlar. Alperen ve Öykü Lina kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız. Hayvanlarımız var burada.
Evet.
Onları kayakla kaydıracağız.
Penguen, dinozor, köpek. Evet. Kay.
Evet.
Anne, ne kadar kar yağıyor?
Efendim? Evet. Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Yani bir anne.
Bir dakika anneciğim. Şimdi ben size göstereceğim.
Komuyu.
Biz tabii öncesinde bayağı bir oynadık, eğlendik.
Penguen. Aa, kayrak. Böyle böyle ne ol? Anne, parayı takıyor mu?
Efendim?
Çok yakın mı parayı?
Evet, bakın şimdi şöyle bir çubuğumuz var. Bir dakika Öykü.
Evet. Aa, geçen doğdum almıştık.
Şöyle tutuyoruz.
Anne, merhaba Konyan.
Aa, çok eğlenceli.
Hadi Konyan geldi iyi misin?
Oo, biraz zorlandı ağlama. Ay, döne döne geliyor. Bırak kızım onu. Ay, döne döne geliyor.
Hey Konyan gel.
Çok eğlen.
Hey merhaba.
Alperen çek elini anneciğim. Hadi çek.
Aa, Konyan çok şeker.
Ay.
Yere git.
Aa.
Öykü bırak. Anne ben de köpeğimi.
<laughs> Döndü resmen.
Anne me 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 me.
Bak bak nasıl dönüyor bak.
Anne ben köpeği kaydıracağım.
Bak nasıl dönüyor bak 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 nasıl dönüyor bak.
Öykü.
Ay çok eğlenceli.
Öykü.
Aa, bakın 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 arkadaşlar.
Öykü sen oraya. Sen oraya. Ben de buraya.
Bakın gördünüz mü? Ay bakın penguenimiz çok eğlendi.
Hey ya bak beni.
Bak bak.
Başım dönüyor. Başım dönüyor.
<laughs> Çok eğlendi.
Anne şeker oldum, limon oldum.
Ay şimdi hadi sen burada bir dinlen olur mu? Hadi al sen de köpekçiğimizi kaydır.
Tamam. Ne oluyor be?
<laughs> Ay!
Anne bu keskin be.
Çok güzel kayıyor. Kaydı kaydı kaydı. Çok güzel.
Yeri yerine gidiyor tamam mı? Artık çok yorulmuştum. Ben de
Ay düştü. <laughs> Ay yapma. <laughs>
gerilendi.
Bakın arkadaşlar köpeğimiz nasıl kayıyor.
Anne köpeği buraya koyayım. Bir çocuğu da buraya koyayım mı?
Tamam. Heh.
Ben de bunu kaydırayım.
Ay dinozor çok eğlendi ya.
Ya çok eğlendim. Başım hiç dönmüyor. En iyi yerime girmiyormuş.
Ay. <laughs>
Döndüm de.
Ay çok eğlenceli ya. Ay Alperen. Bizim de burada böyle kayak pistimiz olsa biz de kaysak değil mi?
Evet kay ayırdı.
Çok güzel olur ama daha kar bile yağmadı. Ay, çok eğlenceli.
Ama
<laughs> Çok eğlenceli değil mi kızım? Ay Ya bu dinozor ne kadar çok eğlendi. Bak karlar içinde kaldı hep.
Ben oraya gideceğim ya. Çok güzelmiş. Ben de limon yedim. Yaptım. Hadi bak 8.
Hadi Öykü'ye ver biraz da.
Tamam bakalım.
Şimdi Öykü Lina da kaydıracak.
Bebeğim. O benim bebeğim.
Hadi yapamıyor musun kızım? Hadi. Ha? Aferin. Ay çok hızlı kaydı.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Ay oğlum çek elini anneciğim sen. Sen elini çek. Heh, tamam. Öykü Lina yapsın olur mu?
Nereye gidiyor?
Evet. <laughs> Ay hep birlikte kaydılar ve düştüler. Ay, yapıştılar onlar ya.
Ne oluyor? Gidip çekimi var mı?
Hadi koy tekrar. Bak bak penguene bak resmen dans ediyor karda.
Anne.
Hadi kara tekrar koy onları. Hadi. <laughs> Alperen anneciğim. Kara tekrar koy hadi. Ay çok eğlendik ya. Aa, bu hayvanlar bizden daha çok eğlendiler ama değil mi? <laughs> Tamam yeter temizlendiler. Tamam tamam hadi.
Oley.
<laughs> Aferin kızıma. Ay köpek düştü. <laughs> Alperen de duruldu bize. <laughs> Köpekçiyi kaldır kızım hadi. Kaldır köpekçiyi. Aferin. <laughs>
Ben de. Hadi. Sıra bende. Anne
Ay çok eğlenceli.
Kırdım her şeyi.
Hadi kaydır. Hadi kaydır. Ay. <laughs> Tamam şimdi köpeği burada bırak dinozoru kaydır. Köpeği burada bırak dinozoru kaydır.
Tamam ya.
Oo. <laughs> Hayır kızım.
Arkadaşlar. Yorulmuş kayıyor.
Dinozor dans ede ede kayıyor resmen ya. Ay düştü. Tamam bırak onu diğerlerini. Bırak onu anneciğim. Hadi diğerlerini al. <laughs> Hadi anneciğim. Ay
Ne güzel kayıyor.
çok eğlenceli.
Geldi. Yerine gidiyor. Yerine geldi.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlar.